Kaça çoraplar?
Üç tanesi 5 lira abi.
Bir tanesi?
Tek alırsan 2 lira.
Ver bir tane o zaman.
Bana 8 tane ver, 8.
Kardeş bir simit versene. Vereyim abi.
Bana 8 tane simit ver, 8.
Enver bana bir çay versene.
Enver bana 8 tane çay ver oğlum.
Oğlum bak senin var ya.
Allah.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yeter lan, yeter lan. Yürü git lan, yürü git lan.
Evet, davacıyı aranızda 8 kat gelir farkı olduğu için kıskandığından dolayı hastanelik ettiğin söyleniyor. Ne diyeceksin?
Yalan hakim bey. Vallahi kıskançlık yok. Beni kışkırtıp tahrik edip duruyordu. Yani ben kendimi kaybetmişim. O yüzden dövdüm. Ben ne alırsam o 8 tane birden alıyordu. Simitçi, kahveci, çaycı hepsi şahidimdir.
Pekala yaz kızım. Sanığın kendisinden 8 kat zengin davacıyı çok pis dövdüğü anlaşılmış olup ancak tahrik unsuru dikkate alınarak 8'de 1 indirime gidilerek 6 ay hapsine hükmedildi. Tok tok tok.
Kahrolsun adaletsiz gelir dağılımı. Yaşasın adalet.